Evet.
Hayrut deva es-sa'ud vel ledud vel hacame vel meşi vel alak. Evet. Ee, devanın, ilacın en hayırlısı buruna çekilendir. Vel ledud ağızdan alınandır. Vel meşi ve ishal, ishal ilacıdır. Müshildir. Vel alak sülüktür. Vel hacame hacamattır, kan almaktır. Öyle diyor Peygamberimiz, öyle söylüyor.
Aleyhisselam.
Evet.
Hocam kitap kaynak hangisi?
Ee, bu bizim bu şeyimiz Gümüş, Gümüşhane Ahmet Ziyaddin Efendi'nin Ramus Şerhi Levamil Ukul. Levamil Ukul beş cilt. Bu üçüncü ciltte. Üçüncü cilt iki yüz ellinci sayfada. Evet. Hacamet zaten biliniyor. Bir de müsil. Peygamberin hadisi bu.
Bir de öyle aynı bal diye geçen hadis-i şerif var bir de.
Başka bu, bu hadiste bunlar.
Evet.
Başka yerde balda var biliyorum. Zeytin de öyle. Zeytin de şifadır diye var.
Evet.
Zeytin de şifadır var. Sirke de şifadır diye var. Onu da bir hatırlıyorum.
Ne güzel katıktır diyor gene Peygamber.
Ben bunu baştan sona zaten bitirdim de bu on beş cilt halinde şerhli şey diyoruz. Bugün bilimsel şeyleri uyduruyoruz. Dipnot koyuyoruz. Kaynaklarını cilt sayfa gösteriyoruz. Onun için yeniden ele aldık. Evet, kırk sene bunu bitirdim camide.
Allah razı olsun.